Evet arkadaşlar, gelelim diğer kovana. Diğer kovan iki tane güzel dalak atmış. Duvar çerçevesini kenara aldım. Şimdi bakalım hem memesini, meme varsa meme keselim. Bakalım ne yapmış bu kovan. Bu duvar çerçevesi kenara. Burası mum kabartılmış. İçeriye ana arı günlük döşemiş. Güzel. Full günlük. Önlü arkalı. Aynı zamanda arı bir yandan polen koymaya çalışıyor. Evet, burası full günlük tek tük erkek arılar var. Ana arının son yağmurlarda mevsimsel etkilenmeden kaynaklı burada da günlük yumurtalar var. Yumurtalar bir kısmı sütlenmiş. Tek tük erkek olması özellikle dengesiz iklim koşullarında ana arının yumurtalık tarafının bir tanesinin daralmasına, soğuktan daralmasına ya da sağlıklı çalışmamasına sebep olabilir. Ondan kaynaklanmış da olabilir. Önemli olan günlüklerin cırt olmaması. Günlükler cırt olursa o durumda şüpheleniyoruz. Evet, polen depolamış. Aynı zamanda yavru var. İçeride güzel polenle birlikte karışık yavru. Yavrulama alanının polenle birlikte bloke olmasıyla birlikte yavrulama alanında Bu çerçevede olduğu gibi dengesizliklerin olması gayet normal. Bunu mevsimsel etkiye bağlıyoruz. Başka bir şey değil. Yani ana arının sağlıklı döllenmemiş olmasına bağlamıyoruz. Bu da yine aynı şekilde ara ara günlükler var. Açık larvalar var. Önleri kontrol etmem lazım. Arı biraz her ne kadar aç olsa da biraz agresif olsa da evet, buraya bakıyoruz. Burada da günlükler var. Kabartıklarını kapatmış. Aynı zamanda bu bizim verdiğimiz yarım kabarmış petek basmış günlükleri. Güzel. Bunları kontrolü yapmam lazım ki kat atacağım. Tekrar yine buraya bir şey olmasın. Çanak olmasın. Evet, burada güzel bir kapalı. Şurada bir çanak. Çanağı bozduk. Bu arka tarafta güzel. Evet. Bu Kafkas arı herhangi bir aynı ortamda olmasına rağmen aynı şartlarda, aynı dip tablasıyla, aynı her şey aynı olmasına rağmen kireç hastalığına yakalanmadı bu kovan. İşin enteresan tarafı kovan tipleri de aynı. Kovan kalınlıkları da aynı. İkisi de 3 santim kalınlığında kovanlar. 2,5'luk değil. Burada yine kapalı ve günlükler var. 2, 4, 6, 7, 7 yavru oldu şu ana kadar. Buna bakalım ne yapmış. Evet, bu da henüz daha kabartıyor. Kabartma bitmemiş. Evet, 7 yavru. Bu da muhtemelen duvardır. Evet, bu da duvar. Şimdi ben herhangi bir anormallik, aksilik olur da gelemem diye bunlara tekrar kat atıyorum. Mecburen. Çünkü gelemezsem bunlar oğlak açar. Şurada bir duvar çerçevesi vardı. Diğer duvarı yine üste alacağım ve buraya bir tane arkadaşlar bu duvar çerçevesinin içine Yine kontrol edeyim. Duvar olduğuna emin olayım. Evet, duvar çerçevesi. Bunun içine bir tane yarım kabarmış petek vereceğim. Evet. Ve bir petek giriyorum araya. Arı bunu bağlar. Güzelce. Yanaştım. Buradan dalaklara müdahale edeyim. Evet. Ve bir arkadaşımız sormuştu arkadaşlar. Bir arkadaşımız sormuştu. Dadantın üstüne langstroth olur mu diye. Şu kenar çıtalarını, normal çıtayı kaldırıyorsunuz. Bir şekilde, yani şu şekilde söyleyeyim. Bununla birlikte sıfır yapıyorsunuz. Buradaki gibi sıfır olarak ayarlayabilirsiniz. Evet, şimdi arkadaşlar bir tane duvar çerçevesi vardı. Üste koydum, ortaya. Sağlı bir tane yarım kabarmış. Solu bir tane yarım kabarmış. Bu yarım kabarmışlara yarım kabarmışları mumla kabartmasını bekliyorum. Şu ortadaki Duvar çerçevesini de alt kısımlarını söküp zaten burası açık bal. Buraya yavru döşemesini bekliyorum. Durum bu. Şu üstteki sırları da burayı da açmakta fayda var. Ve sırrını açtım. Sırrını ortaya koyuyorum. Buna ortadan kat atma yöntemi de deniliyor. Ya da dadant usulü kat atma yöntemi de deniliyor. Burada ortaya kat atmasının amacı yavrulama topunu koruyabilmek. Yani yavrulama ortada olduğu için ana arının ortadan yukarıya çıkmasına ve bu şekilde alttan kapalıları yukarı alarak devam etmek. Yani bunun sonraki aşamasında bu mumlar biraz kabartılırsa, kabartılan mumlara eğer yumurta döşenirse yanlarına alttan kapalı çıkartıp buradaki açık larvaları alta almak şeklinde yer değişecek. Yer değiştirerek aynı zamanda mum ördürmeyi hem alttan hem üstten, hem alt katta hem üst katta mum ördürme şeklinde yapılabiliyor. Ve bu şekilde beslemesini verip kapatıyoruz. Eğer havalar ılıman gidiyorsa bu şekilde direkt kapatılabilir. Eğer gece soğukluğu olursa üç taraftan sarılabilir bu. Yani atnalı şeklinde hem şu zeminden hem bu sol duvar hem üstü hem sağ hem de şu çerçeve üstlerinden zeminden bu şekilde atnalı şeklinde bir sarma yapılabilir çuvalla birlikte.